Merhaba konsol takipçileri, ben Yiğit. FUT Rehber'e hoş geldiniz. FUT Rehber'in ilk bölümündeyiz ve ilk bölümde coins nasıl kazanılır bunları anlatacağım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, elinizde şu an hiç coins yoksa yapmanız gereken şeyler bol bol maç yapmak ve kataloğu sonuna kadar sömürmek. Sömürmekten kastım, seviyenize göre katalogda farklı ürünler açılıyor. Bu ürünlerin içinde uzun süreli kiralayabileceğiniz kaliteli oyuncular para kasmanızda size çok yardımcı olacak. Coin Boost itemleri var. Coin Boost itemleri nedir? Bunları alırsanız üstünde yazan rakama göre 1000 çarpı 10. 10 maç boyunca 1000 coins alırsınız ve 10 maç sonunda yaklaşık elinizde 15K gibi bir para olur. Bundan sonra anlatacaklarımsa elinde bir miktar coins'i olanlar için. Arkadaşlar, elimizdeki parayı nasıl çoğaltabiliriz? Öncelikle transfer marketi iyi bilmemiz lazım. Transfer market hafta içleri daha düşük olurken hafta sonları fiyatlar tavanı görür. Hafta içi seçtiğiniz belli başlı kartları hafta içi toplayıp hafta sonu cumartesi, cuma akşamı, cumartesi akşamı aldığınız fiyatın daha üst seviyesinden satabilirsiniz ve bunlar hepsi sizin için kar olacaktır. Ama aradaki farkı hesaplarken bir itemi sattığınızda EA Sports'un %5 pay aldığını da unutmayın. Hafta içi de sabahları mesela pazar ucuzlar. Ama akşam 5-6'ya doğru Avrupa'daki çocukların oyuna girmesiyle beraber pazar tekrardan yükselir. Yatırım yapılacak doğru kartı seçmeniz önemli. Ben size önerebileceğim bir kart var. Altın renkteki kadro antrenman kartı. Kadro antrenman kartı her zaman gider, her zaman alıcısı vardır. Neredeyse iki maçta bir kullanmak gerekir ve gerçekten hiçbir zaman talep bitmez. Kadro antrenman kartlarının iyice inceleyip düştüğü vakitlerde alıp çıktığı vakitlerde de satmanız size gerçekten iyi para getirecektir. Para kazanmak için, elimizdeki coins'i arttırmak için ikinci yöntemi anlatıyorum. FIFA 17 ile beraber hayatımıza giren kadro kurma görevleri. Kadro kurma görevleri gerçekten çok önemli bir para kazanma yöntemi oldu. Raheem Sterling'in 84'lük bir kartı hediye olarak veriliyor. Ama bu kartı almak için bir tane Manchester City takımı, bir tane İngiltere takımı, bir tane de Premier Lig kadrosu oluşturmanız lazım. Mesela şu an Manchester City'li bütün oyuncular olması gerekenden 2 kat daha pahalı. Belki 3 kata çıkan oyuncular bile var. Sürekli o yüzden gözünüz kadro kurma görevlerinde olmalı. Arkadaşlar, üçüncü yöntem ise FIFA Ultimate Team'in belli dönemlerindeki fiyat iniş çıkışlarından kaynaklı bir kazanç. Bu nedir diyecek olursanız, bir Black Friday, 2 Team of the Year takımının açıklandığı hafta ve Ultimate Team'in yeni yaşını kutladığı hafta. Bu üç önemli dönemde fiyatlar inanılmaz düşer. Çünkü sürekli paketler gelir, sürekli yeni paketler gelir.
Mesela bu sene 25 Kasım'da Black Friday olacak ve çok fazla paket gelecek. 100K'lık paketler gelecek. Bütün piyasadaki fiyatlar birden dibe düşüyor. Mesela benim önerim böyle özel anlardan, böyle özel dönemlerden önce elinizdeki bütün kadroyu çıkartıp elinizde coins'inizi tutup paket açmayıp coins'inizi tutup Black işte bu paketler çıktıktan sonra çok ucuza, çok ucuza gerçekten çok iyi oyuncular alabilirsiniz ve elinizdekinden 2-3 kat daha güçlü bir kadroyu aynı paraya kurabilirsiniz. Ve son olarak da paket açmak. Paket açmak gerçekten çok iyi bir coins kasma yöntemi. Aynı zamanda da çok iyi bir batma yöntemi. Bu konudaki inisiyatif sizlere kalmış. Benim paket açma videolarımı alttaki kısımda bulabilirsiniz. Ben şanslıydım ama bunun çok büyük bir kumar olduğunu unutmayın. Elinizdeki bütçenin her zaman yarısından fazlasını paket açmanızı önermiyorum. Sonrası pişmanlık oluyor. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. FUT Rehber konusunda daha çok yeni konular gelecek. Takipte kalın, izlemeye kalın, izlemede kalın. Teşekkürler.